Eskiden Fatih için Akşemseddin vardı. Şu an Ayşe, Mehmet, Fatma için, bizler için, tamam mı? Herkes için A I Şemseddin var yani. Gizli, saklı, kilitli, milyon dolar ödeyip alamayacağım bilgileri oradan alabiliyorsun. Yapay zekanın bu dünyaya getirebildiği devrimlerin içerisindeki en büyük devrimlerinden bir tanesi bilgi devrimidir yani. Dünya artık bilgi patlaması yaşayacak yani. Liseyi bitirdikten sonra Tip Üniversitesi'ne geçtim. Orada bir sene okudum okumadım. Sonra istihbarat içeri alınca diplomam olmadı yani. Üniversite okuyamadım. Sonra işte Türkiye'ye gittim, orada çalıştım. Sonra Amerika'ya geldim. Diplomasız biriyim yani. Normal üniversite diplomam yok. Bilgim yok benim yani. Amerika'ya geldiğimde İngilizce de bilmiyordum. Amerika'yı da bilmiyordum. Hiçbir şey bilmiyordum yani. Sonra bugün buralarda Amerika'nın yüzde beşlik bir kısmına, tabakasına girdim diyebilirim yani. yüzde doksan beş insandan Amerika'da yaşayan, dedeleri burada iki Dünya Savaşı'nda savaşmış, iç savaşında savaşıp burada yer sahibi olmuş insanlardan, torunlarından çok daha iyi konumdayım yani. yüzde üç desem biraz abartı olabilir yani. yüzde doksan beş kesimden çok daha öne gel- gelebildim. Geçen oğlumla konuşuyorum. Oğlum dedim, bizim büyük oğlanla. Türkiye'de doğdu kendisi. Buraya geldiğinde on aylıktı. Aşağı yukarı hatırlıyor musun? İlk arabamızı, işte ilk evimizi, evet. İnsanların evinin altında kaldığımız, mutfağımızın olmadığı, kendisinin yatak odasının olmadığı günleri hatırlıyor. Apartmanlarda kaldığımız, boş apartmanlarda eşya yoktu. Yerde yatıyorduk ya. O günleri hatırlıyor çocuk yani. Mesela diyorum ki bugünlere nasıl geldik? Yani sen dedim oğlum, sen bir düşündün. Tamam mı? Arabada sürerken konuşuyorum genelde çocuklarla. Sen düşün dedim, bütün buradaki Amerika'daki hayatımı, o zorlukları nasıl aştığımı bir kelimeye toparlayabilir misin dedim. Çocuk oturdu, oturdu, düşündü, düşündü. Dedi ki learning, öğrenmek dedi yani. Baba sen hep öğreniyorsun dedi. Yani paket dağıtırken hep kitap okuyordun. Sonra I T işi öğrendin. Sonra onu öğrenince iş kurmayı öğrendin. Sonra o olmadı, işte Harvard'a gittin, orada okudun. Ya ben ne zaman sana baksam bir şey öğreniyorsun dedi. Ve sen buraya sonradan gelen bir insan olarak eğer bir şey, yani bütün başarının altında öğrenmenin, yani eğitim olduğunu biliyorum dedi. Bunu aklından çıkarma dedim yani çocuğa. Şimdi eğitimin böyle büyük bende etkisi var. Gelelim Büyük İskender'e. Hocası kimdi? Yani Büyük İskender'i konuşurken insanlar hep hocasından bahseder. Aristo mesela. Fatih Sultan Mehmet mesela hep hocasından bahseder. Akşemseddin. Değil mi? Yani bunların hocası olmasaydı, bunları eğiten insanlar olmasaydı, bunlar kendi döneminin çok ilerisinde, çok üzerinde, çok üstünde bir başarı elde edebilir miydi yani? Herkesin bir öğretmeni vardı yani. Şimdi siz Büyük İskender sonuçta bir prens yani.
Aristo ona hocalık yapmış. Sultan Fatih Mehmet'e gidelim. Hocası Akşemseddin, tamam mı? Şimdi dönemin en önde gelmiş alimlerinden bir tanesi. Şimdi Güngören'de bir abla çıksa dese ki, <laughs> Ümraniye'de bir abi, bir dayı çıksa dese ki, ya hocam Akşemseddin hocam, ya benim çocuk yazık yani şuna bir sahip çıksan da bunu da bir eğitsen, bu da Fatih Sultan Mehmet gibi olsa dese. Vallahi Akşemseddin'den Allah razı olsun ama yani dünya açısından gerçekten baktığımız zaman böyle bir şey mümkün olabilir miydi ya? Mümkün olabilir miydi? Bakın mümkün olmaz. Aristo gidip bir köylünün çocuğuna hoca olmaz. Sultan ikinci. Murat bildiğim kadarıyla gitmiş Akşemseddin'den rica etmiş. Lütfen benim çocuğuma eğitim ver diye. Ricada bulunmuş yani bir padişah çocuğunun eğitimi için ricada bulunmuş. O da tamam demiş yani. Şimdi köydeki bakkal amca gidince <laughs> Akşemseddin tamam der mi? Demez. Bu ne demek biliyor musunuz? Aslında o insanların oraya gelebilmesinde nasıl bilgi çok önemli bir yer tutuyorsa, en önemli yerlerinden bir tanesini tutuyorsa, o bilgilere ulaşabilmek, o bilgin insanlara ulaşmak da yani belli bir statü yani. Şimdi köy çocuğu ulaşamıyor, ulaşamıyor. İşçi çocuğu ulaşamıyor. Padişahın çocukları anca ulaşabiliyor yani. Ak Şemsettin'e. Şimdi bugüne geldik. Ben mesela Harvard'da toplamda ödediğim eğitim şeylerinden, hani bunu utanmıyorum yani bunu şey yapmasınlar, hani eğitime verdiğim önemi ön plana çıkartarak anlatmak istiyorum buna. Aşağı yukarı yaklaşık bir iki yüz bin dolar harcamışımdır yani. Şirket olarak değil, şirket olarak bir milyon dolar harcamışımdır da ben kendime yani yüzde yirmisini almışım falan. <laughs> iki yüz bin dolar harcamışımdır ya geçen birkaç senede. Ya gittiğim zaman e, ilk aldığım kursun adı beş günlük kurs Launching New Venture. Bu da hani girişimciliğe giriş babında yani. İlk sayfa açıyoruz, sayfa bir. Baktım hocalardan bir tanesi anlatıyor kendini. İşte ben şirketimi dedi yirmi sene yönettim, sonra otuz dört milyon dolara sattım. Ama bugün de hani yaşlandım, gelip bilgimi sizin gibi gençlere paylaşmak istiyorum. Bir taraftan otuz dört dolar olmayan ekstradan hocalar, üniversitede ders anlatan hocalar var Amerika'da yani. Onlar da business anlatıyor. Öbür taraftan şirketini yirmi sene yönetmiş, yöneticilik yapmış, otuz dört milyon dolara satmış. Orada kendi gerçek bilgisini paylaşıyor sizinle. Öbür taraftan HubSpot'un C E O'su mesela Mark Zuckerberg neydi? Adam iki yüz küsur milyon dolara satmış şirketini. Gelip burada bana ders veriyor. Böyle insanlar yani. Şimdi ben oraya girince o sınıfa dedim ki ha dedim ben bu parayı ödeyebildiğim için bu bilgilere ve bu bilginlere ulaşabiliyorum ki o aldığım bilgilerle hayatımı daha fazla ileriye taşıyabiliyorum. Fakat bu herkese nasip olmuyor. Yani iki yüz bin dolar verebilecek kaç kişi var dünyada oraya verecek yani? Gidebilecek yani, tamam mı? Dolayısıyla bilgiler bir kapalı kutu içerisindeydi. Ona ulaşmak çok zordu. Bunu anlatmak istedim. Şimdiye kadar Kontekstlere yaydık. Arkadaşlar anlamış oldu. Gelelim ChatGPT dört o. Yapay zeka nasıl bir şey onu anlatayım önce. Large Language Model. Large Language Model L L M dediği zaman insanların kafasında Allah bullak, hay fa, Large Language. Yani internetin bu teknoloji sektörünün jargonları insanların gözünü çok korkutuyor. Gözünüzü büyütmeyin, korkmayın. Jargonları tek tek öğrendiğiniz zaman yüz tane jargon öğrendikten sonra artık yani ha kolaylaşacak bu işler. O yüzden gözünüzde büyütmeyin yani. Çok sofistike olaylar değil bunlar. Large Language Model. L L M nedir? Şimdi ChatGPT aslında bir, bir L L M. Large Language Model, büyük dil modeli tercümesi. Büyük dil modeli nedir? Bunu anlatayım. Yeryüzünde gelmiş geçmiş, yazılmış bütün kitapları düşünün. Makaleleri düşünün. Tamam mı? Raporları düşünün. Hepsinin bir yerde yazılı olduğunu düşünün. Sonra dünyanın en zengin, en güçlü adama çıktık ki dedi ki ben yeryüzündeki en büyük kütüphane yapacağım dedi. Dünyanın dört bir yanına insanlara gönderdi. O kitaplara doldurdu, getirdi ve bu devasa şehir büyüklüğünde, İstanbul büyüklüğünde bir kitapçıya, yani kütüphaneye kitapları doldurdu. Atıyorum bir milyar kitap var orada yani. Kitabı doldurdu. Şimdi orada süper zekalı bir kütüphaneci var. O kütüphaneci de yani ben burada bin yıl kalacağım ama bunları bir okuyayım demiş. Onun da bir özelliği var. Okuduğunu hiç unutmuyor. Bir. İkincisi çok hızlı okuyor. Ne varsa okuyor. Üç. Uyumuyor. Dört. Yemiyor, içmiyor. Yedi yirmi dört okuyor. Sonra o kütüphaneci açmış kitabı bir baştan bir taramaya başlamış. Atıyorum bir sene sonra oradaki bir milyar kitabın hepsini okumuş. Ve unutmuyor adam. Şimdi ben gittim bu kitapçıya, dedim ki kütüphaneciye. Abi dedim bu İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler bir yerde bir konuşma yapmıştı bir sahnede. Sonra o gittikten sonra iki saat sonra bir sahnenin altında bomba koymuşlar, patlamıştı. Bu olayı bana bir anlatır mısın? Diyorum ya, adamdan bu soruyu soruyorum mesela. Bunu Hitler kendi mi yaptı kahraman olmak için? Yoksa <laughs> gerçekten mi ona tuzak kuruldu falan? Sonra bu kütüphaneci ne yapıyor? Kafasında okuduğu kitapların hepsi hatırlıyor ya. Şak diye İkinci Dünya Savaşı'na doğru kitapların hepsini bir yere topluyor. Onun Almanya kısmını topluyor. Onun Hitler kısmını topluyor. O tarihe gidiyor. Sonra oradaki olaylarla ilgili yazılmış değişik argümanlar, değişik makaleler, değişik hatıralar hepsini topluyor ve oradan size anlatıyor. Diyor ki bak oğlum diyor. Bak oğlum diyor. Bunlar çok şüpheli şaibeli işler diyor. Hitler zamanında biraz insanların önünde kahraman olabilmek için kendi bomba koydurdu. Sonra bomba patlayınca millet daha da çok sevmeye başladı onu. Muhtemelen bana göre diyor. Bütün yazılara göre Hitler'in bu bombaları bulamaması mümkün değil. Onu önleyememesi. Ha, işte iki saat sonra patlaması bunun daha çok Hitler tarafından yapılmış gibi gözüküyor falan. Diye bunu söylüyor mu kütüphaneci? Vay be, bu adam tarihten anlıyor diyor. Tamam mı? Sonra gidiyor Başka bir şey soruyorum. Abicim karnım ağrıyor, bana bir bilgi verir misin? Şu an şak çıkartıyor adam. İbn Sina'nın bütün kitaplarını topluyor kafasında. Çünkü okumuş ya, unutmuyor. Sonra El Kanun Fittib falan onları söylüyor size. İşte sabah ne yemiştin falan filan mizacın. Sonra oradan konuşuyor. Sonra şeyden konuşuyorum, soru soruyorum. Ticaretten soruyorum, oradan cevap veriyor. Siyasetten soruyorum, buradan cevap veriyor. Çok şaşırıyorum ya. Sen nasıl bir insansın ya? Böyle bir akıllı bir insan görmedim mi hayatımda falan diyorum arkadaşlar. Gelelim işte o Large Language Model'dır yani. Bu az önce bahsettiğim kütüphaneci ChatGPT'dir arkadaşlar. ChatGPT nasıl yapıyorlar? ChatGPT yaparken arkadaşlar yıllardır dünyada gelmiş geçmiş, yazılmış, çizilmiş bütün ne varsa bilgi olarak hepsini toplamış. İşte ChatGPT yazılımına, machine learning, makine öğrenimi yani. Bir insan öğrenimi var, doğal öğrenim. Kitabı açıyoruz, sayfa bir. Elif, lam, mim. Tamam mı? <laughs> Sonra böyle öğreniyoruz biz. Ama o ChatGPT'ye de Large Language Model olarak makine öğrenimine bütün kitapları okutmuşlar. Bütün internete okutmuşlar. İnternette ne varsa artık. Bütün sitelerde ne varsa, bütün kitaplarda ne varsa hepsini okutmuşlar ve şu anki ChatGPT bütün internetteki yazılı çizili bütün bütün bilgileri ona yüklendiği için o az önce bahsettiğim süper kütüphaneci gibi her şeyden cevap veriye, ve, verebiliyor size. ChatGPT bu yani. Tamam mı? Şimdi gidelim Large Language Model, yani ChatGPT'nin altyapısı Large Language Model bu yani. Şimdi gidelim. Eğitim işine gidelim. Az önce ben de ne, ne demiştim? Eğitimdeki en büyük sorun maliyet ve statü meselesi. Şimdi bir köydeki bir çoban çocuğunun ulaşabildiği bilgilerle İstanbul'da bir elit çocuğunun, bir bakan çocuğunun, atıyorum bir milyarder çocuğunun ulaştığı imkanlar aynı mı? Değil. Aynı olmadığı için bunların hayatta gelebileceği yerler de farklı. Şimdi gelelim ne oldu ChatGPT ile? Eskiden Fatih için Akşemse-, Ak-, Akşemseddin vardı. Şu an Ayşe, Mehmet, Fatma için, bizler için, tamam mı? Herkes için A I Şemsettin var yani. Tamam mı? A I Şemsettin'i sen Akşemseddin gibi düşün yani. Orada bir hoca var. Buradan arkadaşım eskiden gizli saklı kilitli milyon dolar ödeyip alamayacağım bilgileri oradan alabiliyorsun. Yapay zekanın bu dünyaya getirebil-, getirebildiği devrimlerin içerisindeki en büyük devrimlerinden bir tanesi bilgi devrimidir yani. Dünya artık bilgi patlaması yaşayacak yani. Bilgi artık Harvard'da bir tane yüz bin dolar, beş yüz bin dolar, bir milyon dolar maaş alan, e, bir hocanın cebinde olmayacak. Bilgi artık M I T'nin elinde olmayacak. Bilgi artık zengin elitlerin elinde olmayacak. Bilgi artık herkesin ulaşabileceği bir yer olacak. Fakat Evimizin önünde bir nehir geçiyor. Arkadaşım isteyen oradan su içer, isteyen oradan su alır, yıkanır, temizlenir. Tamam mı? İstemeyen de akar bakar durur yani. Bu sefer sana kalmış yani. Yapay zekanın bize getirdiği olaylardan bir tanesi artık senin ben Yozgat'tayım, köydeyim, dağdayım, çöldeyim. Nasıl işte başarılı olabileyim? Buna bahanen kalmadı. Artık buradan yola çıkıp bir tane ChatGPT üzerinden soruları sora sora, prompt engineering diyoruz buna. Tamam mı? Onunla iletişime geçme. Nasıl Akşemseddin'le Fatih Sultan Mehmet belki de atlı yollara çıkmıştır, sohbetler etmiştir. Bu sohbetler sayesinde Fatih Sultan Mehmet yani bir alim seviyesine yükselmiştir. Sen de bunun gibi yapay zekalarla yola çıkacaksın, onlarla sohbet edeceksin, onlarla konuşacaksın. Onlar sana soru soracak, sen onlara soru soracaksın ki yıllar sonra orada bilgi bilgilerin belki de sana en lazımlı bilgileri en hızlı ulaşa, ulaşabilecek duruma geleceksin ve yapay zekadaki bilimleri ne kadar hızlı, hani şey olarak düşün yani, buna bir madencilik olarak düşün yani, altın madeni olarak düşün. Ne kadar hızlı sen madencilik yapabilip oradaki bilgileri kendine çıkartabilirsin, ne kadar hızlı öğrenebilirsin, ne kadar hızlı uygulayabilirsin artık. Uzun lafın kısası, yapay zeka bir bilgi devrimidir. Yapay zeka artık özellikle Large Language Model dediğimiz ChatGPT dört o gibi, dört o gibi sistemler bilgileri M I T'den, Harvard'dan, Oxford'dan, Boğaziçi'den çıkartmıştır. Fakirin cebine, köylünün cebine, işçi çocuğunun cebine, herkesin cebine koymuştur. Fakat isteyen ondan faydalanır, isteyen de ya benim param yok okuyamıyorum, işte Harvard'daki hocaya param yetmiyor, ya bahanesi bitmiyor ya da öğrenmek istiyorsa yani dünyada kimsesini durduramıyor artık yani. Bu yapay zekanın size getirdiği faydalardan bir tanesi bu arkadaşlar.